Merhabalar. 50. Yıl kutlamalarıyla ilgili Türk toplum olarak bir Rasitel merkezde toplanıyoruz. Burada da Hilkat Hanım'ın verdiği şansla size birkaç kelime de ben anlatayım. Buraya geliş hikayem. 2004-2003 yılında eşimle tanışıp ilk görüşte aşk derler ya, her zaman olmaz, Kapadokya'da. Ben dedim bununla evleneceğim. Ama Avustralyalı olduğumu da bilmiyordum. Abayı yaktıktan sonra bir şekilde yolumuz buraya düştü. İlk ben turizmle uğraşıyorum. Grupla geldim buraya. Burayı bir kolaçan etmek için. Harika bir ülke olduğunu gördüm. Dedi ben burada yaşarım, gezerim de, dolaşırım da. O anlamda ama gene karar vermemiştim. Sonra tekrar Türkiye'ye döndük. Bir gece dedim hadi gidelim orayı da değerlendirelim şeklinde geldik. İşte yaklaşık 2004 yılından beri burada yaşıyorum. İki tane memleketteyiz, gurbetçiyiz. Tabii ki her zaman kalbimizin en baş köşesinde Türkiye atıyor. Sonra da burası atıyor. İki tane harika bence ülke. Bu en azından şimdi bu 50. yılla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum ben. Çok güzel etkinlikler oluyor. Her grup, her community, herkesin ayrı ayrı etkinlikleri var. Bu da güzel ama benim kanımca bu etkinlikler keşke çok büyük bir çatı altında birleşip daha kocaman, daha çok ses getiren, daha çok yabancıların da iştirak ettiği bir büyük bir organizasyon olsaydı. Çünkü birlikten güç doğar diye bir tabirimiz var bizim, biliyorsunuz. Umarım bu birliktelik, zaten yurt dışında ta o kadar mesafeden geliyoruz. Burada en azından birlikteliği sağlayıp o şekilde sesimizi daha çok duyuralım diyorum. Bu da benim nacizane şahsi fikrim. Ama gene de her biri ayrı ayrı da olsa gene de güzel organizasyon olur. Bunun bir tanesini şu anda burada izleyeceğiz inşallah. Ozan İskender Toprak'ın bünyesinde Mount Hira College'in de organizasyonuyla güzel bir bizi konser bekliyor. Heyecanla bekliyoruz. Bunlar da vesile oluyor. Böyle Türk arkadaşlarımızı, yeni yeni arkadaşları görüp tekrardan güzel hasret gideriyoruz. Bir Türkiye havası estiriyoruz. Yani.